Furkan Hocam, benim size ama bir tane sorum olacak. Çok önemli bu.
Tabii buyurun.
Yani ultra mega önemli bir sual. Ben bu sorunun cevabını bulamadım. Şimdi Allah yoksa karşıki dağları kim yarattı?
Eğer Allah, yani biz Allah var mı yok mu onun mücadelesini, onun davasını, o yayınları yapmıyoruz ki. Biz diyoruz ki bu dinler, yeryüzündeki tüm dinler uydurmadır. Bir yaratıcı var mı yok mu ben bile kuşkulanıyorum. Yani bu kadar masmavi, fit gözlü, böyle çok aşırı güzel kızlar kendiliğinden nasıl yaratıldı onu bile ben bile düşünüyorum. Komutanım, bizim derdimiz burada bir evren var, bir doğa var. İşte bunun bir yaratıcı bir güç var mı yok mu? Onu zaten siz daha iyi biliyorsunuz. İnsan tarihi boyunca hiç kimse bu sorunun cevabını bulamamış. Bu dinlerle alakası yok ki. Dinler zaten kökten yalan.
Yok, hep bu dinciler bize bu argümanı sunuyorlar ya, ondan dedim ben aslında birazcık şey yaptım, latife olsun dedim, birazcık neşelenin diye dedim ama siz herhalde oraya atladınız.
Ha öyle mi? Ben ciddiyete aldım. Şimdi özellikle bu nurcuların tüm argümanları deist argümanlar. Yani deistlik ayrıdır. Yani biz
Jesús. Jesús. Había subido la marea con paella.